Film sıradan bir hayat sürdüren banka çalışanının hayatından bıkıp gittiği konferansta her şeye evet deme sözüyle başlar. Karakterimiz her şeye evet demek zorundadır. Evet diyerek karakterimizin başına gelmeyen kalmayacaktır. Yaşlı bir kadınla sevişmek zorunda kalacak, evsiz bir adama tüm parasını verecek, bankadaki tüm müşterilerine kredi verip bankanın kurucu ortakları arasına katılacak ve etrafındaki insanların her dediğine saçma da olsa evet diyecektir. Karakterimiz önüne gelenle sevişmek zorunda kalacak, hatta F B I'yi bile peşine takacaktır. Arzulanan bir film olan Bay Evet, iki bin sekiz yapımı gişe rekorları kıran tek filmdir. Olaylar her şeyin başlangıcı olan bankada yaşanıyor. Karakterimiz borçlarıyla uğraşan, eşinden ayrılmış, ezik bir karakterdir. Terfisini beklerken terfisini başka birisinin aldığını öğrenince sinirlenen karakterimiz bankanın bahçesine çıkıyor. O sırada her şeye evet diyen arkadaşıyla rastlaşıyorlar. Arkadaşı ona gittiği konferanstan bahsediyor ve onu davet ediyor. Karakterimiz istemese de konferansa gidiyor. Konferansta sunum yapan adamla konuşurken ona söz vermek zorunda kalıyor. Söz verip konferanstan ayrılırken bir evsizin onu evine bırakmasını istemesiyle karakterimiz sıkıla sıkıla da olsa evet demek zorunda kalıyor. Evsiz adamın evi olmadığı için şehrin uzağında ormanlık alana adamı bırakıyor. Bu sırada karakterimizden yararlanmak isteyen evsiz adam tüm parasını karakterimizin alıyor. Carl parasını verip geri dönerken arabasının benzinli bittiğini görüyor. Karakterimiz benzin doldurmak için kasabaya gitmesi gerekiyor. Benzinliğe gelince bağırarak şikayet ederken motoruyla gelen bir kadınla tanışıyor. Kadın ona yardım edip arabasına kadar bırakıyor. Karakterimizle öpüşüp ayrılıyorlar. Karakterimiz adeta ilk günde Avengers karakterlerine dönüşmeye başlamıştır. Yeni bir gün, yeni bir sabah başlıyor. İşe giderken yan dairede oturan yaşlı bir kadın karakterimize sarkıntılık yapıyor. Karakterimiz ilk başlarda hayır istemiyorum diyor ama baştan bir kere söz vermiştir. Sözünü tutmazsa başına kötü olaylar gelecektir. Biraz babaannesi yaşındaki kadınla oynadıktan sonra oradan ayrılıp bankadaki sıradan işine geliyor. Burada da her şeye evet demek zorunda. Normal bir banka çalışanı ayda yüz kredi verirken karakterimiz ayda bin altı yüz kredi veriyor. Tabi bu gidişat müdürlerin dikkatini çekiyor. Kredilerin tutarlılığından ve ödenmelerinden dolayı karakterimizi yönetim kadrosuna alıyorlar. Karakterimiz eşinden boşanmış, yalnız bir hayat yaşıyor. Eskiden tek eğlencesi film izleyip insanlardan kaçmak olan Carl, arkadaşlarıyla da arası kötüdür. Yani Carl sosyal ve alfa bir kişiliğe dönüşmeye başlamıştır. İş yerinden çıkarken sokak satıcısına denk gelir. Sokak satıcısına da evet diyerek konser bileti alır. Konsere gittiğinde onu arabasına bırakan kızın şarkı söylediğini görür. Konserden Sonra samimi olurlar ve sözleşirler. Karakterimiz her şeye evet demenin mutluluğuyla evine gider. O gece yataktayken bir telefon gelir. En iyi arkadaşı Jeremy arıyordur. Onu dışarıda içmeye davet ederler. Karakterimiz uykusunu bölüp koştura koştura partiye gider. Eğlenirken sabah olmuştur. Kızla buluşması gereken karakterimiz arkadaşlarıyla Tofaş bir arabayla son ses müzik ve içkili bir kafayla kızın yanına gider. Carl kızın imgelerindeki adam değildir. Karakterimizi görünce şaşırır. Ona ne olduğunu sorar. Ama aslında olan karakterimiz hayatında hiç alkol almamıştır. Ve enerji içeceği içerek sarhoş olmuştur. Kız ile biraz takıldıktan sonra bir randevu daveti daha alır. Bu sefer nereye gidecekleri belli değildir. Uçak terminaline giderler ve rastgele bir uçak bileti alırlar. Uçağa binerler ve Amerika'nın en ücra kasabasına gelirler. Burada biraz oynadıktan sonra aralarında ilişki başlar. Kız birlikte yaşamayı önerir. Carl hiç düşünmeden evet der. Kız şaşırır ve bu sırada son bir aydır saçma hareketler yapan Carl'ın F B I peşine takılmıştır. Carl'ı yakalayıp sorguya çekerler ve kız arkadaşı her şeyi öğrenir. Sofistike olaylara giren Carl aslında onunla yaşamak istemiyordur. Bunu öğrenince ayrılırlar. Karakterimiz kız arkadaşını geri kazanmaya çalışacaktır.
Videoyu bölüyorum ama kusura bakmayın, gözlerinizin ne kadar yorgun olduğunu biliyorum. Belki de bugün elleriniz de yoruldu. Video hazırlarken ben de böyle bitkin düşüyorum. Hele okul stresi de araya girdiği zaman. Like ve yorum atmanız videoların devamı açısından bana moral oluyor. Desteklerseniz sevinirim. Tekrardan videoya dönüyorum.
Bu sırada en iyi arkadaşının bekarlığa veda partisini organize eden Carl, arkadaşına güzel bir sürpriz yapar. Tüm banka çalışanları ve kredi verdiği binlerce insana bu partidedirler. Carl artık çok sevilen, sayılan birisi olmuştur. Kızı tekrar kazanmak isteyen Carl, kızla konuşmaya giderken konferansta söz verdiği büyücü kılıklı adamı görür. Adamın arabasına sızan Carl adamla tartışmaya başlar ve adam her şeyin bir palavradan ibaret olduğunu anlatır. Carl, sana söz vermiştim. Sözümü kaldırmanı istiyorum. Adam, öyle bir söz vermedim, geçerli değil. Ben sadece konferansımı berbat ediyordum ve seni olayların içine katmak istedim dostum, der. Carl adamla boğuşurken arabaya çarparlar ve gözlerini hastanede açar. Karakterimiz her şeyi düzeltmek istiyordur. Her şey başladığı yere gidip kızdan özür dileyip bu işleri düzeltmeye çalışacak. Hemen toparlanıp kredi verdiği arkadaşlarından birinin hastanede çalıştığını görür ve ondan krediyle aldığı motoru vermesini ister. Carl motor kullanmayı bilmiyordur. Kırmızı bir Ducati ile şehrin sokaklarında hasta kıyafetiyle ortalığı birbirine katar. Karakterimiz kızın çalıştığı yere gelir.
Ve onunla yaşamak istediğini, birlikte olmak istediğini söyler. Kız ilk başlarda istemese de onun herkesten farklı olduğunu söyler, gülümseyerek barışırlar ve artık birlikte yaşıyorlardır. Bu filmi anlatırken niyetim birkaç dakikada olsa iyi vakit geçirebilmenizdi. Bu zor hayat şartlarında. O yüzden biraz uzatmak istedim. İlk videom, bu desteğiniz için teşekkür ediyorum. Kaymakam kanalı olarak biz sinema severler, YouTube'da küçük bir grubuz. E, bu tarz filmleri aradığınız için buradasınız. Ben de bu filmleri sizlere buluyorum. Daha fazla istiyorsunuz. Ben de istiyorum. Bu yüzden bu kanalda güzel filmler olmaya devam edecek.